Gerisine daha dün baktık, hepsi bitmemiş.
Bunu bir kız yapmadıysa piçim.
Ya zaten üstte ne yazıyor görmüyor musun? Serenay yazıyor ya. Çok teşekkür ederim Serenay'cığım.
Ee,
Sağ ol. Sağ ol. Çok teşekkürler.
Serenay erkek mi?
Sağ ol. Teşekkürler. Spermcan ne ya? Bu ne ya? Bu, bu ne amına koyayım şimdi ya? doksan dört yazmış bir de.
Biyolojik bir bilgi.
Biri de doksan altı la diyor.
E doğru.
Ya ben sizin gerçekten var ya. Hocam bu fanlık da değil. Bu başka bir şey ya. Bu fanlık da değil yani. Bu ben doksan beşliyim ya. Bu doksan dört yazmış adam da doksan altı oğlum manyak mısın falan diyor.
Tamam işte doksan dörtte şimdi abi anlattırma bana, doksan beşte doğuyorsun ya.
Ee?
E ilk giriş ne zaman oluyor?
Yo ilk giriş şey babamın ergenliğinde falan oluyor. Mal o öyle kalıyor mu?
<laughs> Ya
Siz bir
dokuza dokuz ay öncesini
öyle değil. Lan öyle.
biyoloji biyoloji bir şey okumadınız mı siz?
alsana. Okusaydık burada mı olurduk amına?
Allah Allah.
Sen <laughs> o da doğru, o da doğru.
O yenilenmeleri şunları bunları var oğlum, bunları araştırın.
Hangi ayda doğdun sen? Hangi ayda doğdun? Hangi ayda?
on beş Mayıs'ta on beş sıfır beş doksan beş.
Tamam, Mayıs'tan dokuz ay çıkar.
E
Tamam, sıfır beşten dokuz ay çıkardığında doksan dört olmuyor mu?
oluyor.
Spermken ee tamam. Enes Klep.
Şu zamanı bir geriye alsana.
Alayım bro, sen yeter ki iste.
Anlamadım ki tam. Ananın rahmine ne zaman koydu baban? Ya bu şimdi anaya küfür mü?
<laughs> Bu nasıl bir soru?
Ben şimdi seni banlayayım mı? Yoksa biyolojik olarak tıp deyip kızmamam mı lazım? Şu an bilemedim ya.
<laughs> Bu nasıl bir soru oğlum?
Vallahi şu an bilemedim. Beni öyle bir arafta bıraktın ki. Yani anaya küfür gibi algıladım bir yerde ama sonuçta diğeri de babam. Dövemeyiz de belli bir yaşam aşadı.
Aa.
Şimdi bilemedim, bir ikilemde kaldım ya. Büyük ikilemde kaldım. Ama tıp, bilim.
<laughs>
Bilimsel ilerlediği için bir laf söyleyemeyeceğim galiba. Tıp hocam. Tıp vallahi. Ayıba olmaz, aynen aynen öyle. Biyolojik bir olay sonuçta, aynen öyle bakmak lazım demek ki. Günün sonunda. <laughs> Onurcan'a mı?
Ya be.
Bu videoda Onurcan Erdem'in yaptığı şeyleri abartalım biraz daha. Yine Onurcan kimle küstü?
Tövbe tövbe tövbe.
Yapacağız yapacağız. Yeni çekimler yapacağız Onur'la.
Yine bak meze oluyoruz. Futbol aleminde de meze oluyoruz ya. Böyle bir şey olamaz ya.
F S M'nin açılımını yap.
F S M.
Uzun adı ne onun kardeşim?
Abi uzun köprü.
Ay ya Rabbim ifrit geldi ya. Vallahi cinnet geçireceğim şimdi. Ya uzun köprüyü unut. F S M neyin kısası ya? Neyin kısası?
Ne bileyim ben be.
Ya F S M diyorsun.
Ben sizin patronunuzum, ben sizin liderinizim. Ananızı sikerim sizin. Bana itaat edeceksiniz, itaat.
Of. Of.
Ben sizin patronunuzum, ben sizin liderinizim. Ananızı sikerim sizin. Bana itaat edeceksiniz, itaat.
<laughs> Tövbe yarabbim. O gece neden yayın gitti? Aha! Herkes elektriğin gittiğini söyledi ama bu görüntüler gerçeği gösterdi. Ejderhaya hükmedemedi ve otuz bir çekmeye gitti. Oğlum siz hasta mısınız? Manyak mısın? Kafayı mı yediniz ya siz artık makara yapacağız diye? O, o yayının sonu böyle mi bitti gerçekten? Çünkü ansızın gittiği için elektrik en son nasıl bittiğine hiç bakmadım harbiden. Ama bir patlatmışım. <laughs> Şaka lan şaka şaka. Olmadı oğlum öyle bir şey. Orada oyun oynuyoruz ya. Bir şey Valo oynuyorduk oğlum. V S atıyorduk ya. Allah Allah. Boynuz kulağa geçti. Kemal abim benim okul tutmadığı yer var mı bibi?
Ya Ferit abi ne alaka ya? Güzel hocam, beğendim bunu. Güzel.
Allah'ım.
Ali Choice.
Allah. Bu Reddit çok başka bir yere gidiyor. Reddit bak çok konu olmaya başladı. <laughs> Başımıza yine bir şey gelecek bundan.
Reddit gruplarında canlı yayın açabiliyoruz mu?
Sayfalar sayfalar çok paylaşmaya başladı bak. Neyi yapabiliyor mu? R J <laughs> o ne oğlum?
Söylemeyeyim. Yanlışlıkla.
J
Yanlışlıkla ağzımdan çıktı bir şey de. Söylemeyeyim.
Alperim, Alperim, Alperim.
İyi akşamlar abi. İyi akşamlar abi. Ee, Deniz Hanım'a bakmıştık ama burada mı?
Şimdi burada Deniz Hanım falan yoksa siz ne ayaksınız lan?
Ee, abi bizim bir insani durumumuz vardı da.
Lan oğlum papaz mapaz ne şekilsiniz lan siz? He?
Abi biz bunun yüzünden şey yaptık.
Sen sus lan. Vitaminsiz.
Oğlum geçen gün geçen <laughs> akşam Şafak abi yazdı, tamam mı? Burada, buradan selamlar olsun bu arada. Ondan sonra gece konuşacağız falan filan diye böyle okeyleştik. Gece oldu, aramayı unuttu. Sonra ben dönmeyi unuttum falan. Şu an hatırlıyorum biliyor musun? Bu yayından sonra ben bir yazayım. Ne o vardı acaba? Bir şey bir şey oldu çünkü yani. Bir şey konuşacaktık falan. Acaba? Acaba? Şafak abi.
My name is Pete.
İzledik izledik.
Bana da öyle demişti.
O kaltaklar paramı alsalar iyi olur. Koca Popo'nun en iyi fahişem olduğunu
<laughs> Bu seriyi sevdim. Enes'le ben.
biliyorsun.
Evet, Evet, doğru, doğru.
Maceraları.
Tamam, umarım burada bir yerde paramı topluyor olsun. Tamam mı?
Doğru dostum. Lütfen yanımda küfretme, tamam mı? Biliyorsun Tanrı böyle şeylerden hoşlanmaz.
Ben ne dedim?
Kaltak dedin ve kaltak İncil'de yoktur dostum.
Fahişe ve lanet olası da yok. Bu yüzden sen sadece arabayı kullan. Ve ve sen yardımcı pezevenksin.
<laughs> Bu çocuk da bütün filmi izletti harbiden.
Henüz gerçek bir pezevenk bile değilsin. Bu yüzden benim dediklerime destek olacaksın. İşini kaybetmek istiyorsan lanet olası
Sude da
Cyber'ın yeni versiyonu.
başrolü geri çekil.
hoş geldin.
Şimdi çalışalım.
Not defterini açıyordu ya böyle.
Fahişelerin nerede?
Fahişelerim nerede?
Fahişelerin nerede?
Aynen Cyber gibi harbi.
Fahişelerim nerede?
Birlikte söylemen gerek. Birlikte olmalılar.
Tamam dostum.
Fahişelerin nerede?
Fahişelerim nerede? Ha, tamam.
Tamam, şimdi dinle. Fahişelerin nerede?
Fahişelerim nerede? Elemanlar destek olmuyor mu?
Elemanlarım nerede? Hayır, hayır, boş versene.
Aa, hayır.
Sakın geçme sonuna bak. İzledik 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 gerisini izledik. Bitti bitti.
Nasıl bitti ya?
Bitti bitti.